Hepinize merhaba arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kötülüğün Sonu adlı bir video çekiyorum. Oyun videosu, miniş videosu. Umarım beğenirsiniz. O zaman uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bu diziyi çok seviyorum ben. Evet abla ya, ben de çok seviyorum. Ya ben fazla beğenmiyorum ama yani siz varsınız ya, güzel oluyor. Ay canım kardeşim benim. <laughs> Canım kardeşim. Canım, bana bir mesaj gelmiş. İş yerinde acil bir toplantı varmış. Ne? Evet, hemen gitmemiz lazım. Çocuklara söyle. Ne söyleyeyim? Çocuklar ne olacak? Benim bildiğim bir bakıcı var. Onu tutsak. Bilmem ki. Bir sor sen çocuklara. Tamam, ben sorayım. Çocuklar, iş yerinde acil bir toplantımız olmuş. Bizim gitmemiz lazım. Tamam anne, görüşürüz. Biz kendimiz durabiliriz. Yok ya, ben güvenemem, bir şey olur falan. O yüzden bakıcı tuttuk. Birkaç dakikaya gelir. Ama bizim acil çıkmamız lazım. Bakıcıyı beklemeyeceğiz. Siz burada durun. Bakıcıyı da üzmeyin çocuklar. Ama anne. Ama anne. Belki bakıcınız çok iyi olur. Sizle oyun oynar. Yani zaten çok iyi. Sizle oyun oynar. Vakit geçirsiniz. Zaten sıkılmıştınız. Diziniz daha sonra bitecek. Evet kardeşlerim, öyle düşünsenize bir de. Ay çok güzel olacak. Evet abi, evet abla, evet anne. Tamam çocuklar, biz çıkıyoruz. Yaramazlık yapmayın, bakıcıyı üzmeyin. Bay bay çocuklar. Bay bay anne. Hadi canım gidelim. Görüşürüz çocuklar, bakıcıyı üzmeyin. Görüşürüz baba. Hadi annemler gitti kardeşlerim. Filmimiz de bitti zaten, dizimiz. Biz yukarı çıkalım mı? Bakıcıyı bekleyelim. Olur. Evet abla. Hadi bakalım. İlk önce ben gidiyorum. Ben de geleceğim. Yatakta sohbet etme saati. Evet. Hadi biz konuşa koyalım kardeşlerim. Evet. Evet abla.
Kapıyı çalayım. Bakıcı geldi. Koşun. Koşun. Geliyor musunuz? Hadi gelin. Ben geliyorum. Bekleyin. Beni de bekleyin. Tık. Hoş geldiniz. Ay merhaba çocuklar. Anneniz ve babanız gitti mi? Onlar çok oldu gideli. Ay tamam o zaman çekil önümden çekil. Ben televizyon bakacağım. Ayakkabılarımı çıkarmadım. Hemen çıkarayım. Çekilin be ezikler. Şuraya çıkarayım. Bavulumu da getirin. Ay. Ne oldu ya? Abla, sırtım acıdı. Tamam kardeşim tamam. Odamıza çıkalım biz. Çantamı getirin. Şunun çantasını vereyim. Odamıza çıkalım. Al. Ay. Şuna bak. Gelin kardeşlerim odamıza çıkıyoruz. Ay abla şunu gördün mü ya? Nasıl bize omuz attı? Evet abla omzum çok acıdı. Tamam kardeşlerim. Gördüğünüz gibi bize çok kötü davranıyor. Ona bu evde huzur yok. Ama nasıl? Hani her gün sen o internetten gördüğün bir sürü şakalar var ya. Evet. İşte onlar bugün çok işimize yarayacak. Ya abla aklına bin yaşa. Ne yapacağız yani? Şşt. Ona bugün bu evde huzur vermeyeceğiz. Bir sürü şakalar yapacağız. Benim gördüğüm bir sürü şakalar vardı. Onları sana mı söyleyeceğim abla? Vakti gelince evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sabırlı olup bekleyeceğiz. Tamam. Ay <laughs> ben bu filmlere bayılıyorum ya. Ay. Ağzım damağım kurumuş ya. Şşt, çocuklar gelin bakayım buraya. Bizden bir şey isteyecek. Hadi gidelim ve planlarımıza başlayalım. Evet, ne olmuştu? Sen küçük şey, bana şuradaki kumandayı ver. Ben mi? Evet sen.
Al. Ağzım damağım kurudu. Bana bir içecek getirin. Ne gibi? Ay ne gibiyse ne gibi işte getirin ya. Gelin benimle. Şaka için tam zamanı. Evet. Peki ne yapacağız? Şimdi limonatanın içine şurada gördüğün şekeri katacağız. Aferin. Bak bazen videolar yararlı oluyormuş. Hadi sen yap bu işi. Ben kenara çekiliyorum. Tamam. Şuradan içeceğimizi alıyoruz. İçeceğimizi bardağımıza koyuyoruz. Hop. Buradan da şekeri alayım. Şimdi de şekeri hop, iyice koyayım. Çok bir de zehirlenmesin. <laughs> Hazır abla. Tamam. Şimdi ben götürüyorum. Ay şu maskemi de çıkardım. Az sonra sürerim. Buyurun içeceğiniz. Ay. Şuraya koysana kız. Tamam. Hı. Al bakalım. Lıkır lıkır iç. Boğazın kurumuştur. Ay sen benim aklımı mı okuyorsun? Git tamam. Ay şuna bak ya. Neyse ben içeyim. <coughs> Bu ne? Ya, bu ne? En sevmediğim şey yapmışlar. Siz şimdi görürsünüz. Lavabo nerede? <laughs> Çakın kardeşlerim, çok güzel oldu şakamız. Ay abla yavaş. Evet çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Ben de. Hadi. Şimdi ne yapacağız? Oyun oynayalım. Aynen oyun oynayalım. Tamam. Ay şunlara bak. Rahat rahat oyun oynuyorlar. Hani ben bunlara huzur vermeyecektim? Tamam. Buldum. Bana su koyun. Ne? Bana su koyun dedim. Tamam. Hadi gelin. Kardeşim sen bayağı ona hizmet vermeye başladın bakıyorum. Hayır tabii ki abla. Hizmet falan yok. Ne dedik? Şakalar. Ay unutmuşum. Ne yapacağız peki? Suya şekeri istemiyormuş duydum. Yine şeker katacağız.
O en kolayı. Bu sefer ben yapayım. Tamam. Ay, iyi misin? Ya ben dengede duyamıyorum. Tamam tamam, iyiyim. Hop hop. Şuradan şuradan şurada duyayım. Götürüyorum. Dikkatli ol. İşte şunu getirdim. Sonunda gidebilirsin. Ay, suyumu içeyim. Of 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 of, yeter yeter yeter. Hayır, ben niye kızıyorum? Çok şeker katmışlar. Çok şeker katmışlar. Neyse, ben niye kızıyorum ya? Uf, bundan sonra sizden hiçbir şey istemeyeceğim. Of. Kaçın kardeşlerim, gelin çabuk. Abla, şimdi artık ne şakası yapacağız? Bizden böyle bir şey istemez ki. Gizlice izleyelim. Bir şeyler yaparsa hemen biz de yaparız bir şeyler. Tamam. Bu yüzden gizlice dinlememiz lazım. Hadi aşağı iniyoruz. Şşt, kardeşlerim, sessiz olun. Gizlice buradan dinleyeceğiz. Sakın ses çıkarmayın. Tamam. Tamam. Ay, çok bağırdım. Yüzüm gerçekten kötü oldu. Biraz maske sürmem lazım. Evet. Maske sürmeliyim. Önce bir lavaboya gideyim. Duydunuz mu kardeşlerim? Lavaboya gidiyor. Çabuk yukarı gelin. Size bir şey diyeceğim. Hadi gelin. Ne yapacağız şimdi abla? Gıda boyalarımız vardı ya. Evet. İşte maskesinin, yüz maskesinin içine unları katacağız. Aynı renginde ve yıkadığında yüzünden çıkmayacak. Çok akıllıca bir fikir. Hadi gidelim. Önce boyaları alalım. Ben alayım mı? Evet abla, sen al, biz burada bekliyoruz. Tamam. Evet. Burada gıda boyalarımız var. Hangi renk acaba? Hemen söyleyeyim çocuklara. Kardeşlerim, gidin hemen, acele etmemiz lazım. Hangi renk olduğunu söyleyin bana. Ben burada durayım abi, sen git. Evet, öyle yap. Ben sizi burada bekliyorum, hadi. Tamam, o iş bende.
Bakayım. Kırmızı renkte. Tamam. <gasps> Soluk soluğa kaldım. Abla kırmızı renkte. Ay kırmızı gıda boyamız. Hop. Var. Tamam. Birimiz koyup gelsin. Ben yapayım mı? Ama kardeşim sen fazla kaçırırsın falan. Aynen kardeşim. Ben yapabilirim. Tamam. Acele etmemiz lazım. Ben gidiyorum o zaman. Boyayı da alayım. Gidiyorum ben. Geldim. Ablam bir tutamlık vermiş. Bir tutamını da şöyle koyayım. Karıştırayım içinde. Yayıldı. Aynı renginde oldu. Şimdi kaçmam lazım. Geldim. Merdivenden izleyelim hadi. Hadi izleyelim. Geldim. Şu yüz maskemi süreyim. Sürdüm. Şimdi biraz beklesin. 15 dakika sonra. Evet olmuştur. Gideyim şimdi. Şurada yıkasam bir şey olmaz. Çocuklar temizler. Ay, şu bardağı da çek. Ah, bu niye çıkmıyor? <laughs> Bu çıkmıyor. <laughs> Bu çocuklar. Çocuklar! Abi benim yapıştırıcım var. Ayakkabısına sürüp geleyim mi? Tamam kardeşim, aferin sana. Hadi sür gel. Küçüksün, çabuk acele et. Tamam. Bendeki akıl ne büyük. Şuraya süreyim. Hop yapıştırayım. Şuraya süreyim. Hop yapıştırayım. Şimdi kaçma zamanı. Artık gidiyorum. Şu ayakkabılarımı da giyeyim. Ah! Ah! Of. Galiba ben bir hata yaptım. Çocuklar gelir misiniz? Ne oldu? Bizle baş edemedin değil mi? Çok özür dilerim. Ben gerçekten çok büyük bir hata yapmışım. Özür dilerim çocuklar. Tamam affettik. Evet affettik. Ne yapalım şimdi? Annenler gelene kadar oyun oynayalım. Tamam hadi oynayalım. Abla inansak mı? Bir deneyelim.
Ve bu masalın sonunda da yine iyilik kazanır. Bu masaldan, yani bu oyundan ne anladık? Her zaman iyilik kazandığını. Gördüğünüz gibi bakıcı kötüydü. Ama hatasını anlayıp çocuklardan özür diledi. Ve şimdi çocukların anne ve babası gelesiye kadar birlikte oyun oynuyorlar. Bu videomuz da burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.